Evet şefim, denetlenecek bir diğer evimiz burası.
Tabii efendim, hemen kontrol edelim.
Tamamdır. Şefim bu ev iki senelik aslında. Yeni yapılmış.
Aa, aa, beton, betonu kıramıyorum. Bir de dedektörle kontrol edelim. Oo. Oo, güzel güzel. Bütün testler bitti efendim.
Cihaz çok öttü. Bir sorun mu var acaba evde?
Hayır hayır, tam tersine binanın metal yoğunluğu gayet iyi.
Güzel. O halde sağlam yapı. Şimdi yan binayı denetleyeceğiz.
Efendim.
Bu sanırım biraz eski bir yapı. Neyse. Buyurun. Kime bakmıştınız? Bina Yapı Denetleme Merkezi'nden geliyoruz hanımefendi. Oturduğunuz bu evi denetlememiz gerekiyor. Aa öyle mi? E tabii tabii denetleyin. Buyurun lütfen.
İlk önce binanın kolonlarından beton örneği alalım. Evet, ben örneği aldım.
Ay deldiniz ama siz duvarı. Hanımefendi beton örneği alabilmemiz için duvarı tabii ki de delmemiz gerekiyor. Zarar vermiş gibi göründüğünün farkındayım. Fakat olabilecek herhangi bir e, tehlikeye karşı bunu yapmamız lazım.
Aldığım örneği kutuya koyuyorum. Of.
Evet, nedir durum?
Ee, bir de kırıp bakacağım efendim. Uh-oh. Betonun kırılma direnci çok düşük. Ve efendim,
Nedir bu betonun arasından çıkanlar? <gasps> Deniz kabuğu bu. Deniz kabuğu mu? Deniz kabuğunun betonun içinde ne işi var?
e, evinizi yaparken beton harcının içerisine deniz kumu karıştırdıkları anlamına geliyor. E, şöyle bir şey.
İnanamıyorum. Bu, bu, bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi yani?
Hanımefendi, size şöyle açıklayayım. Evlerin ve binaların yapımında eğer ki deniz kumu kullanılırsa aynı zamanda kullanılan demirlerin de e, deniz kumunun içerisindeki tuz oksitlenmesine sebep oluyor. Yani demir özelliğini kaybedip o da kırılganlaşıyor. Dolayısıyla hemen isterseniz onun da bir ölçümünü yapayım.
Evet. Binanın demir kontrolünü de yapalım.
Oo.
Yani evler dayanıksız oluyor. Ben doğru mu anlamışım?
E, kesinlikle şu anda binanızın yapısındaki demirler özelliklerini kaybetmiş efendim.
Peki ne yapacağız? Şöyle ki hanımefendi, olası bir doğal afet durumuna karşı önlem almak için binayı kontrollü bir şekilde yıkıp yerine yenisini yapacağız. Daha sağlam ve daha güvenli olacak. Ay çok haklısınız. E, t- tamam tamam, o halde öyle yapalım. E, yenisini yapalım. Onay veriyorsunuz, doğru mudur? Güzel. Bu işimizi daha da kolaylaştırır. Tamamdır. Hemen yeni inşaat başlasın. Evi boşalttım. Umarım yeni evin inşaatı bir an önce biter de ben de gelip yerleşirim.
Yıkım çalışmaları başlasın. Hı, işte ev bitti.
Harika! Yeni evim çok güzel olmuş. Artık daha güvenli bir evde yaşayacağım. Şimdi eşyalarımı yerleştireyim.